Aa, babama VR oynattım lan, izleteyim mi size? <laughs> Babaraenn VR oynarken dur bak.
Şimdi bak. Şimdi bak.
Şimdi bak. Oğlum bir adam bu kadar seri VR'a alışamamalı ya. Bak şimdi birkaç epik hareketi var. Göstereceğim. Geldi mi görüntü size?
Şimdi bak bakalım sağlar var mı?
Discord'da mı diyorsun abi?
Evet.
Bizde ekran yok.
Bizde ekran yok, kapattın abi.
Niye yok lan? Ha. Şimdi. Ulan babam çok kızacak bunu açtığım için ya. Haberi yoktu çünkü.
Ben mesela şu ağacın orada olmak istiyorum.
Oraya götürmeyebilir seni.
Ha. Nereye götürür? Şu
Mesela köşeler, ha mesela o köşeye gidersin bak.
Şimdi önce anlatıyorum böyle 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 böyle.
Ha.
Neler var orada?
Ha, ulan sorulara bak.
Burada şey de var bu arada, öyle artı 18 oyunlar da var ha. Böyle bayağı dokunuyorsun mokunuyorsun.
Vallahi mı? Hadi
Ha, memeye bir vuruyorsun sallanıyor falan.
Nerede onları versene.
Abi bir de nasıl gülüyor bak bak. Gülüşe bak gülüşe. Bak.
Sallanıyor falan.
Nerede onları versene. Kuş uçtu kuş. Kuşlara bak.
Tamam.
Ya, annem de masum masum gülüyor oradan ya. Anlamadı demek o ilk ne olduğunu.
Böyle ortamlar var. Şimdi ben sana şimdi bir şey yapacağım. Bir meditasyon diye bir şey indirdim.
Dur onu geç.
Bir bak bakayım o üzerinde bir kuş var demiş.
Burada göz ayarları falan yapıyoruz. Çok güzel anlatıyorum. Sonra Blade and Sorcery'e geçeceğim.
Heh, onun bir altı. Tıkla bakayım ona.
Karşımda dağlar var. Yıldızlar loading diyor, yüklüyor.
Heh.
Tamam, yüklesin bakalım.
Ses geldi.
Oyun açık. Ha? Bir şey olmaz.
Kapıdan mı geldi?
Şimdi
Osurmadım arkadaşlar. Telefondan geldi ses. <laughs>
arkanı dön diyor.
Döndüm.
Dön dön dön.
Ana bir herif var.
<laughs> İşte o sensin.
O ben miyim?
Bak gördün mü?
Evet, o sensin.
Kabloya takılmamak için yaptığı harekete bak. Sanki sanarsın 2 yıldır VR oynuyor adam ya.
Şimdi bak burada senin ellerine bak bir hangisi bakayım çalışıyor. Tamam o bak o sağ.
Sağ.
Sağ ile select de.
Select, evet.
Evet. Şimdi bir sol üstten kalibre et boyunu. Senin boyuna göre ayarlayacak onu.
Kalibre.
Bak ona tıklarsan boyunu ayarlar ha.
Evet.
Tamam, senin gerçek boyunu aldı o.
Tamam.
Şimdi sağ yukarıdan play de.
Dedim. Yüklüyor.
Şimdi seni bir gerçek bir insan.
Aa, ben şimdi kendimi deminki şey gibi aynada görüyorum.
Evet, aynen öyle.
Aa, vücudum da aynı lan. <laughs> Boktan bir şey lan bu.
Şimdi bak o yuvarlaklar vardı ya az önce hani.
Evet.
Mesela o sağ yuvarlak, orta yuvarlağın üstüne basarsan yürürsün. Böyle ittir
Bak o bir anda düşer diye yakınında duruyorum ki hani boşluğa düşmesin.
onu yukarı doğru.
Ha.
Aa, dur zıpladın.
Aa, zıpladı.
Şey yap. Böyle o tekme attın.
Ha, böyle tekme atıyor.
Bir de soldaki kolla dene onu.
Kendimle mi atacağım? Yok.
Yok yok sen atmıyorsun. O tekme otomatik. Şu sol elindeki baş parmağı.
Ha, evet.
Hah.
Aha. Tamam şimdi şeyime geldi lan pezevenk, yanıma geldi.
Ha, o sensin şimdi. Elini kolunu hareket ettirdiğin zaman her şeyini algılar.
Hmm.
İster yumruk at, ister dans et.
Böyle yumruk. Ayak yok ama.
Ayağı algılama aparatım yok benim.
Ha, sadece şey, kafa atıyor.
Evet. Kafa atabilirsin.
Tamam.
Reflekslerini şey yapabilirsin. Mesela şimdi sağına dön. Bu odadan çık yani. Yok diğer taraf.
Ben sağına dön demişim adama.
Sola dön o zaman, pardon yanlış söyledim.
Hı.
Ha, yürüyor muyum?
Bak şu az önceki yürüdün ya. O çıkma. <laughs> Dengesini bozuyor değil mi insanın bazen?
Evet ya.
Aynen çık şimdi mesela öyle midene dokunursa şey yap.
Adam midesi bulanıyor lan.
Mesela bak orada bir masa var.
Evet.
Git o masaya.
Ben şimdi savaşa sokacağım onu.
Solda kategoriler var. Şimdi kılıcı aldın. Bir daha bir şeye bas.
O kafasına, koluna.
Ha.
Adam midesi bulanıyor.
Masaya harita bas. Sen yumruk yap.
Ya Tuğkan yapma şunu ya.
Yani.
Yapma şunu, ne güzel çekmişsin ya. Niye yan çevirmişim? Bu YouTube'dan çevrilmiyor mu bu? Abi Holmes'un yediği boku ben yapmışım. Yani daha doğrusu doğru yapmışım da. Telefondan izleyenler rahat da biz yanıyoruz burada.
Git git.
Oy.
Şimdi yazılara bakman lazım. Kılıçlarını kaldır şeye doğru. Biraz geri çekip öne al. Heh. Yaklaş.
Tamam.
Ya uğraşamam şimdi indirmekle.
Yaklaş o da. Şimdi artık düşman... Bak silahını attım mesela.
<laughs> Bak bak şimdi bak.
Evet.
Bak düşman gelecek izle.
Sen etrafına bak da.
Siktir lan.
Dur.
<laughs> Babama bak.
Siktir lan. <laughs>
Direkt adamın kopyası gibi değil miyim ya?
Start de. Şimdi artık düşmanlar etrafından gelecek.
Anneme bak.
Ha.
Amanın.
Nasıl vuracağım böyle?
Evet. Sen etrafına bak da.
Siktir lan.
Dur. Ani hareketler yapma, şey olursun. Bak silahını attım mesela solunda.
Ne oldu lan? Gitti mi lan? Siktir lan.
<laughs> Nasıl kafa atıyor bak. Bak babam benim kafacıdır bir de. Bak nasıl kafa atıyor.
Dur. Ani
Bilinçaltı kavgada direkt kafa atmaya yönelik.
Öyle mi? Direkt otomatik kafaya gidiyor. Bizim sülalenin huyudur o kafa atma.
hareketler yapma, şey olursun.
Bak.
Bak silahını attım mesela solunda.
Ne oldu lan? Gitti mi lan? Siktir lan. Yavşak.
Ha, aldım vallahi, helal olsun.
Lan gel lan buraya.
Attı gene.
Dur çok gitme, maviyi unutma.
Gel lan.
<laughs> Sakin sakin öyle.
Aa, habire bırakıyorum lan bunu.
Sen yüksek, işte ben de onu çok yapardım. Yüksek ihtimal sürekli sıkıyorsun. Yumruğunu şey yapma, o kolu sıkma.
Ha.
Tamam mı? Şimdi gelmese ona böyle bir...
Ya.
Ya o sana gelsin hatta, bırak.
Gel yavşak.
Aynen.
Keltoş seni.
Hop, ooo, havada
Gördün mü? Havada kılıcı falan aldı adam.
falan yakalıyorsun ha. Biraz yaklaşman gerekecek. Oo güzel. Öldü öldü. Sapla bir de. Sapla işte.
Kan içinde bıraktın.
Oo güzel.
Bak bak küfür ederek vuruyor.
Öldü öldü. Sapla bir de. Sapla işte.
Amına kodumun seni.
Bıraktın adamı be.
Bak bir de tekme attı.
Kan içinde bıraktın adamı be.
Bak bak.
Tek.
Gel lan buraya amına kodumun oğlum.
Ya ne küfür yok. Bağırsın adam, bir stres atsın ya.
Siktir lan yavşak. Aa bıraktım lan.
Bıraktın mı?
Baltayı alamıyor muyum?
Yumruk at, yumruk at pezevenge.
Gel lan buraya.
Bak.
Of.
<laughs> Sen çok gaza gelme. Bana vuracaksın.
Abi de bana doğru geliyor yumruk <laughs> sallaya sallaya. Bir de çok kuvvetli adam, vursa devirir beni.
İyi bak.
Nerede lan kılıcım?
<laughs> Yerden kılıç al, kılıç. Kafanı vurma aman. Bak şu an mesela riskli hareket yapıyorsun.
Alamıyorum onu zaten.
Evet, riskli hareket yaptın az önce. O
Kolu kopmuş karı gibi lan.
sık, sık yumruğunu, nefes al, yoruldun.
Ha.
Bak gene bırak. Ben şeyini bırakıyorum.
O alışıyorsun işte ona.
Ay tövbe tövbe yarabbim ya.
Heh. Kolu sıkma. Sadece savur.
Yere gittim ha.
Sen bence git yumrukla onu ya.
<laughs> Devirdim.
Yerdeyken de yumrukla. Kalkacak o. Git yumrukla bir daha. <laughs>
Karının götü başı her yeri gözüküyor.
Bir daha kalkacak.
Yine geldi.
O şimdi silah almaya gidiyor.
Kılıçla gitti.
Ya insan otomatik olarak stres atıyor. O yüzden küfür edesi geliyor yani. Annem oradan küfür yok küfür yok diyor da. Ya ne ya, et küfür ya, rahatla ya.
Öldürdünüz ya. Bir tek kadın gelecek, arkana bak, bir etrafına dikkat et. Ona da bir tane... Aa, dibinde biri var. Öf, dönüşlere bak. Bana vurma, bana vurma. Dur çok gelme.
Bak vallahi yeri çekildim ben.
<laughs> Yerde de vur. <laughs>
Tekme atamıyorum bunda.
Tekme.
Of. Ne yaptı?
Tekme atıyor. Tekme atıyor.
Vallahi.
Mesela onlar
Çok yoruldu orada. Bıraktım.